Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle eski zirvesine iki kat uzaklıkta olan bir hisseyi analiz edeceğiz. Başlamadan önce yasal uyarı metnimizin tamamını görüyorsunuz. Okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hissemizin adı Akdeniz Yatırım Holding hissesi. Bu hissemizde durumlar nasıl? Öncelikle bilançosuna bir bakalım. Bilançosuna baktığımız zaman arkadaşlar satışlar bir miktar, az bir miktar düşmüş. Çeyreklik net kar ise zarardan kâra geçmiş. Hani bizim için en önemli kriter nedir? Çeyreklik net kar zarar durumu ve bu durum e, gayet olumlu görünüyor. Olumlu görünüş tabii ki grafiğimize de olumlu etki etmeli diye düşünüyoruz. Diğer verilerimize baktığımız zaman öz sermaye karlılığımızı biz minimum artı yirmi beş görmek isterken eksi on yediyi görmüşüz. Bu sıkıntılı bir durum. F D bölü FAVÖK görünmüyor bile. F K da görünmüyor. Çarpanlarına baktığımız zaman eski e, bilanço dönemlerinde çoğunda F K görünmüyor arkadaşlar. Ha buna rağmen P D bölü D D e, genellikle hep cazip durumda kalmış. Şimdi şurası çok hoş bir tablo değil. Ama burada olumlu bir yapı var ki asıl e, önemli olan şey nedir? Hani zarardan çıkmış, kâra da geçmiş oluşumuz tam bir e, yansıma olmuş burada arkadaşlar. E, eksi kırk ikiden artı kırk ikiye geçilmiş. Gayet güzel bir yükseliş oranı var Akdeniz Yatırım Holding hissemizde. Peki hissemizin grafiği bize ne söylüyor? Hissemizin grafiğini açtığımızda e, biraz önce belirtmiştik. Eski zirvesine iki katlık mesafede demiştik. altı nokta yetmiş eski zirvesi, hissemizin fiyatı da üç otuz yedilerde. Buralardan yukarıya gitmeye devam etmesini bekleriz arkadaşlar hissemizden. Şimdi şöyle de bir yapı mevcutmuş. Onu da bir çizelim. Şöyle aldık. Rengini bir sarı yapalım. Daha iyi görelim. Hissemizin aslında bir miktar daha e, düşmesi daha iyi olurmuş. E, grafiksel manada iki nokta doksan üç seviyelerine e, düşüp oralardan yukarıya çıksaydı iyi olurmuş arkadaşlar. Ama bizim için önemli olan e, yerden ne kadar yüksekte oluşumuz ve son dönemde ne kadar yükseldiği. Onları bir ölçelim, bakalım.
Ona göre konuşalım. Şimdi hissemiz elli günde yüzde elli yükselmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. yüzde kırk dokuz gün içerisinde yüzde elli birlik bir yükseliş durumu söz konusu. Ama sonrasında hissemiz düzeltme yapıyor. yüzde ellilik elli birlik kar kaça kadar iniyor arkadaşlar? Şu andaki seviyesine bakarsak yüzde yirmi beşe kadar inmiş. Yani endeksimizde zaten dün yukarıya dönüş yapmıştı. Eğer dönüşü devam ederse e, bu haber akışında çok büyük sıkıntılar görmez isek hissemiz kaldığı yerden yukarıya doğru gitmeye devam edecektir diye düşünüyoruz. Ve hedefimiz de pek tabii ki eski zirvemiz olan altı altmış üç seviyeleri olacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi hissemiz sadece son dönemdeki şu tepeye ulaştığı zaman bile bize yüzde kaç kar veriyormuş? yüzde yirmi bir kar bırakıyormuş arkadaşlar. Ama biz bu tepeye ulaştıktan sonra tabii ki yukarıya doğru gitmeye devam etmesini istiyoruz hissemizden. Bunu yapmaması için önünde bir e, engel e, yok arkadaşlar. Hani engel nasıl oluşur? Endeks aşağıya düşer, bu engel oluşur. Hissemiz olumsuz bir kap haberi atar. Yine böyle bir engele engel oluşabilir. Ama onun haricinde artık kaldığımız yerden e, bu hissede yukarıya doğru e, gitmek isteriz. Yerden de çok yukarıda değiliz. Gördüğünüz gibi sadece yüzde yirmi beşlik bir kar sağlanmış durumda. O kar da kaç günde sağlanmış? seksen dört günde. Arkadaşlar seksen dört günde yüzde yirmi beş kar e, gerçekten hani çok ciddi bir kar değil. Buralardan artık tekrardan yukarılara hızlı bir şekilde devam etmesini istiyoruz Akdeniz Yatırım Holding hissemizden. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.